Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ister sahur kahvaltılarınızda isterseniz de iftara çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz peynirli börek tarifim var. Yapımı oldukça pratik. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Kullandığım bardak ölçüm 200 milim. Mayam ve şekerim eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. Mayam ve şekerim eridikten sonra içerisine 1 adet yumurta, 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar çırpıyorum. Daha sonra içerisine unumu eklemeye başlayacağım. 1 tatlı kaşığı tuzumu da içerisine ekliyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Yine aynı şekilde kullandığım bardak ölçüm 200 milim. Unumu yavaş yavaş ekliyorum ve karıştırıyorum. İsterseniz bir kaşıkla, isterseniz de bu şekilde elinizle yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Ama hamurumuz cıvık bir hamur olacak. Yani ele yapışan. Biraz sonra kıvamını göstereceğim. Dediğim gibi toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. 2,5 su bardağı un yeterli oluyor.
Spatula ile hamurumun kenarlarını bu şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Yani bu şekilde cıvık bir hamur olması gerekiyor. Hamurumun üzerini kapatıyorum ve mayalandırmayı bırakıyorum. Eğer hızlı mayalandırmak isterseniz fırınınızı 50 derecede açıp ısıtarak, yani 5-10 dakika ısıtmanız gerekiyor. Daha sonra fırınınızı tamamen kapatıp hamurunuzu içerisine koyarak mayalandırabilirsiniz. Bu şekilde hızlı mayalandırma yapabilirsiniz. Hamurumu fırınımda hızlı bir şekilde mayalandırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahıma çokça un serptim. Çünkü hamurumuz cıvık olduğu için biraz un serpmemiz gerekiyor. Üzerine de un serptikten sonra hamurumu bu şekilde toparlıyorum. Hamurumu güzelce toparladım. Elimle bu şekilde açıyorum. Yaklaşık 10-15 santim kadar açalım. Daha sonra içerisine peynirli harcımı koyacağım. Bu şekilde bir kase kadar kaşar peyniri ve 100-150 gram kadar da beyaz peynir kullandım. İyice karıştırıp top haline getiriyorum. Daha sonra hamurumun orta kısmına koyuyorum ve hamurumu kapatıyorum. Hamurumun orta kısmına peynirli harcımı koyduktan sonra hamurumu tekrar açıyorum. Elime yapışmaması için bir miktar un serpiyorum. Hamurumuzu yaklaşık 20-25 santim boyutunda açıyoruz arkadaşlar. Hamurumu fırın tepsimin içerisine aldım. Bir miktar da burada açıyorum. Hamurumuz biraz cıvık olduğu için un serpmemiz gerekiyor sürekli. Böreğimi hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Üzerine bir adet yumurta sarımı sürüyorum.
Yumurta sarımı da üzerine sürdükten sonra peynirli harcımdan üzerine de bu şekilde döküyorum. Her yerine güzelce serpelim. Böreğimi hazırladım. Artık fırına gitmek için hazır. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımda yaklaşık 20-25 dakika içerisinde pişirdim. Çok güzel kabardı ve çok güzel pişti arkadaşlar. Kesinlikle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Hem yapımı oldukça pratik bir börek. Servis etmek için dilimliyorum. Bu şekilde dilimledim. İsterseniz farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Bir dilim alıp sizlere de göstermek istiyorum nasıl göründüğünü. Harika bir börek oldu, yumuşacık. Kesinlikle çok güzel bir şekilde pişiyor. İçi hamur kalmıyor. Kendi fırınınıza göre ayarlarsanız çok güzel bir şekilde pişirebilirsiniz. İster sahura, isterseniz iftara çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir börek. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.